Evet bakalım. Ya nasip. Çekiyor babam. Ana. Ana. Ulan sen miydin çeken? Vay arkadaş ya. Hamsi çekmişiz.
Vay arkadaş vay.
Hamsi gelmiş hamsi. Bir de nereden tutmuş? Şuna bak. Getir atalım ver. Ver salalım.
Bak çamur. Kapkara çamur.
Küçücük arkadaş geldi. Ya nasip. Hadi bakalım. Hadi bakalım güle güle sana. Gidiyor. Sen git. Büyüklerin gelsin hadi bakalım.